Gençler merhaba. Bugün A Y T konusunun ilk konusu olan özel tanımlı fonksiyonları işleyeceğiz. Önce fonksiyon tanımından giriş yapacağız. Biraz daha onuncu sınıfta gördüğümüz fonksiyondan farklı bir konu. Nasıl farklı hocam? Polinom fonksiyonların tanım kümeleriyle ilgileneceğiz. Grafiklerin tanım ve görüntü kümeleriyle ilgileneceğiz. O yüzden çok zevkli bir konudur. Altyapısı Altyapınız sağlamdır, inanıyorum, hala çalışıyorsunuz çünkü. O yüzden zorlanacağınızı düşünmüyorum. Hadi birlikte başlayalım. İlk önce arkadaşlar fonksiyonun tanım, değer, görüntü kümesi ne demek? Tanımını vereceğiz. Görüntü ve değer kümesi şema üzerinde nasıl bulunuyor bunlara bakacağız. Tanımını zaten yıllardan beri görüyoruz, biliyoruz. Dedik ki iki tane kümem var. A kümesi ve B kümesi. Bunlar boş olmayan iki küme olacak. A'nın bir elemanı arkadaşlar, A'daki bir eleman kesinlikle B'nin bir tek, şu çok önemli bak. Bu fonksiyon olma şartı için geçerli bir şart çünkü. Bir tek elemanına eşleyecek bu F bağıntısı. Ben bu F bağıntısına da arkadaşlar A'dan B'ye bir fonksiyon diyeceğim. Nasıl göstereceğim peki hocam? Bu şekilde göstereceğiz arkadaşlar. F diyoruz, iki nokta üst üste koyuyoruz. A kümesinden B, B kümesine bir fonksiyondur diyeceğiz. Bu şekilde gösterecek. Hatta şöyle de gösterir kitaplar. A yazar, B yazar, şöyle bir ok çıkartır. Buraya F koyar. Aslında ikisi de aynı şeydir arkadaşlar. Şimdi geldim asıl önemli yere. Peki hocam bu küme ne kümesi? Bu küme ne kümesi? Arkadaşlar fonksiyonu irdelerken bizim bir tane tanım kümemiz, bir tane de değer kümemiz vardır hep. Nasıl yani hocam? Hangisi tanım, hangisi değer kümesi? A'dan B'ye gidiyor. Aldığın ilk A kümesi, elemanlarını aldığın küme senin daima tanım kümendir arkadaşlar. Yani bu A kümesine biz tanım kümesi diyeceğiz. E peki hocam bu tanım kümesinden elemanı alıyor, bu fonksiyon içinde işliyor, işliyor. B'ye mi atıyor? B'de de bir değere karşılık geliyor arkadaşlar. O yüzden B'de götürdüğü, eşlediği her bir elemanda onun değerini verir arkadaşlar. O zaman ben B'ye de ne derim? Değer kümesi derim hocam. Değerleri B'dedir çünkü. O zaman şemayla gösterecek olursak A kümesi, B kümesi. Hocam A'dan B'ye bir fonksiyon tanımlayacağım. Doğru mudur? Doğrudur. Nasıl yapacağız hocam? Mesela f fonksiyonu biri aldı dokuza götürdü. Yani f'in bu fonksiyon biri alıyor, içinde işliyor. B kümesinde nasıl çıkartıyor? dokuz olarak çıkartıyor. Hocam iki de, ikiyi de alsın on olarak çıksın. F alıyor içine karnına, onu işliyor fonksiyon. on olarak görüntüsü oluşuyor bunun değer kümesinde. Hocam üçü alıyor on bire götürüyor. F hocam üçü aldı on bire götürdü. on bir olarak gösterdi. Peki hocam dört de on bire gider mi? Gider. İki tane farklı elemanın aynı görüntüsü olabilir arkadaşlar. O zaman diyoruz ki hocam dördü de alsın, o da on bir olsun.
Bu neydi? Hocam bu benim tanım kümemdi. Tanım kümesi. Hocam bu neydi? Bu benim değer kümemdi. Az önce söylediniz zaten. Peki hocam şöyle içinde tekrar bir şema oluştursam dokuz, on, on birden oluşan şema. Yani alt bir küme oluşturdum içinde. Peki bunlar ne? Bunlar da arkadaşlar A kümesindeki tanım kümesindeki her bir elemanı alıyor. B'de bir değerine götürüyor. Yani B'de şu dokuz, on, on biri kullanıyor. O zaman diyeceksin ki hocam A'daki birin, ikinin, üçün, dördün her elemanın B'de bir görüntüsü oldu. Görüntüsü ne oldu? dokuz, on, on bir oldu. O zaman hocam siz şurada şema içine aldığınız yer dokuz, on, on birden oluşan küme ne kümesidir? Arkadaşlar işte biz buna değer kümesinin içinde görüntülerin oluştuğu kümeye de görüntü kümesi deriz gençler. Yani şöyle yazalım. Görüntü kümesidir diyeceğiz. Neden görüntü? Çünkü A'daki tanım kümesindeki her bir elemanın görüntülerini verdiği için hocam. O zaman hocam ben şöyle yazabilir miyim? A kümesi liste yöntemiyle gösterecek olursam nelerden oluşuyordu? bir, iki, üç, dört elemanlarından oluşuyordu. Bu benim neyimdi? Tanım kümem. Unutma. Hocam B kümesi neydi? Onu da liste yöntemiyle gösterecek olursak B kümesi hepsi, değer kümesi hepsini içerir arkadaşlar. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bunun hepsi de değer kümemde hocam. Peki görüntü neydi? F'in elemanları alıp götürdüğü elemanlardı. Neyi eşliyorsa sadece onlardı. O zaman onu da G, görüntüyü de G ile gösterelim o zaman hocam. Görüntüsünde ne var? dokuz, on, on bir. Hocam iki tane on bir var. İkisini de mi yazacağız? Hayır. Bir kümenin içine iki tane aynı eleman yazılır mı? Yazılmaz. O zaman hocam dokuz, on, on bir benim görüntü kümem olur. Görüntü kümesi. Bunları ayırt edin arkadaşlar. Görüntü kümesi f'in aldığı fonksiyonların oluşturduğu görüntüler. F'in f fonksiyonu altındaki. Geri kalan sekiz, on iki görüntü kümesinin içinde değil. Çünkü sekize ya da on ikiye eşit olan bir fonksiyon yok burada. Devam edelim bakalım. Şimdi asıl soru şu grafikler arkadaşlar. Grafiklerde tanım kümesi ve görüntü kümesi nasıl oluşturuyoruz? Bunlara bakacağız. Çok önemlidir. Genelde yapamıyorsunuz ama çok basit yolu var. Hadi birlikte bakalım. Şimdi grafik üzerinde tanım kümesini ve görüntü kümesini isteyecek senden. Aralık kavramını kullan diyecek ama bana. Hani gördünüz ya, açık aralık, kapalı aralık, yarı açık aralık, sağdan soldan mı açık, sağ, soldan sağdan mı açık? Bunları kullanacağız. Şimdi hocam bir koordinat düzleminde bana bir grafik vermiş. Diyor ki burası sen biliyorsun ki zaten x ekseni x'lerin olduğu eksen, burası da y ekseni y'lerin olduğu eksen. Hocam peki x ekseni dediğiniz tanım kümesi midir, görüntü kümesi midir? Arkadaşlar burada x'ler var, işte eksi sekiz, eksi yedi, eksi altı, altıya kadar ben x eksenin olduğu ekseni arkadaşlar hep tanım kümesi diyeceğim. Yani şuradaki A'dan bahsediyorum. Hiç boşta eleman kalmayacak orada. Yoksa fonksiyon olmaz zaten. Fonksiyon şartını sağlamaz. Burası benim tanım kümem olacak. O zaman y ekseni, yani x'leri alıyorum. Grafik y'de bir şeye denk getiriyor, bir değere denk getiriyor. O zaman bu da benim değer kümem olacak hocam. O zaman hocam ben tanım kümesini oluşturacağım. Tanım kümesi eksi sonsuzdan artı sonsuz olmaz mı burada? Hayır, grafiğe bakar mısın? Nereden nereye çizmiş? Bak buradan alıyor eksi sekiz. X'e bakıyorsun tanım kümesini oluştururken. Grafik eksi sekizden geliyor. Gelmiş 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 altıya kadar gelmiş. Gördüğün gibi. Sadece burasıdır tanım kümesi diyeceksin. Burada grafik devam etmiyor ki bu tarafa doğru. Grafiğe bakıyorsun, gittiği yere bakıyorsun. O zaman hocam eksi sekizden altıya kadar bütün x değerleri gördüğünüz gibi grafiğe çarpıyor ve bir y değerine karşılık geliyor. Çarpıyor, bir y değerine karşılık geliyor. Bak burada beşi alıyorsun, çarpıyor, bir değere karşılık geliyor. O yüzden sadece şu çizgiyi takip ediyorsun tanım kümesinin aralığını bulurken. Hemen bakıyorum çizgi buradan başlıyor buraya kadar eksi sekiz ile altı aralığı hocam. Peki açık aralık mı kapalı aralık mı? Bunlar dahil mi hocam? Tabii ki dahil. Bak eksi sekiz iki değerini vermiş y'de. Değeri vermiş. O zaman eksi sekiz de bu kümeye, bu aralığa dahildir. Hocam altının bir değeri var mı? Evet var bak. dördü vermiş. O zaman hocam altı da kapalı, onun da bir değeri var. O zaman dersin ki bu grafikteki benim tanım kümem, hemen grafiğin başlangıcını aldım, sonunu aldım. Eksi sekiz altı kapalı aralığı. Neden kapalı? Çünkü uç değerler de eksi sekiz, iki, altı da dört değerini verdiği için dahil edeceğim kümeye arkadaşlar. Biliyorsunuz ki kapalı aralık dahiliyet demekti. Şimdi geldim görüntü kümesine. Görüntü neydi? Aslında az önce bahsettiniz hocam. Aldığın her bir x, f alıyor, içinde işliyor, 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 bir görüntüye sahip oluyor. Yani hocam yine bu grafikte bak, bu grafiği takip edersen en alt sınırı kaç? Şuradan bir x alıyor. En alt sınırı eksi üç. Eksi üç değerini veriyor. Doğru mu? Geldim hocam en üst sınırı bak buradan geliyor. Bu, bundan daha üstü de var. O zaman hocam en alt ve en üst, yani alt değer tepe değer gibi düşün. Oradaki görüntü değer kümesi bu değil miydi arkadaşlar? Evet. Bunun içindeki görüntüleri alacağım. Sadece şuraya çarpıp buraya aldığın x buraya çarpacak bir görüntü oluşturacak. Sadece bunun üstündekileri alacağım. Gerisi seni ilgilendirmiyor. O zaman hocam grafiğe bakarsam en aşağı, yani tepe noktam benim burası. O da hangi değeri veriyor? Eksi üç değerini. O zaman bu, bunun en alt sınırı eksi üçte bir değer alıyor. Hocam o zaman gittim gittim gittim. En yüksek nereye kadar geliyor grafik? altı koyduğum zaman dört değerini veriyor hocam. O zaman şurası işte bu f fonksiyonunun Görüntülerini verir hocam. Buradaki her bir noktaya karşılık geliyor aldığın x. O zaman hocam benim görüntü kümem eksi üç ile dört aralığı açık mı kapalı mı? Hocam şuradaki x'i aldığım zaman eksi üçü veriyor. Eksi üç dahil en küçük değerin bu. Hocam şurada da altıyı aldığım zaman en büyük değere karşılık geliyor. Bunun daha yükseği yok ki, çıkamıyorsun ki. Burada bitmiş. En aşağıda buraya kadar gelmiş. O zaman hocam benim en büyük aldığım değer de dörttür. Dahil midir? Dahildir deriz. İşte arkadaşlar bir grafiğin tanım ve değer kümesini, pardon görüntü kümesini irdelerken de kesinlikle olay budur. Tanım kümesi, çizgiye dikkat ediyorsun. Grafiğin çizildiği noktalara nereden nereye kadar gidiyor? Görüntü kümesi. Hadi gelin örnekleri biraz daha fazlalaştıralım, farklılaştıralım. Şimdi iki tane örnek yazmışım. Farklı grafik yazdım. Şunları çünkü çok karıştırıyorsunuz arkadaşlar. Bunları da hadi birlikte bulalım. Tanım kümesi, görüntü kümesi. Hemen aklına geldi. Tanım kümesi neresiydi? Hocam hemen şöyle kısaca yazın. X eksenin olduğu yerdi. Görüntü kümesi neydi? Hocam hemen şuydu. Görüntü kümesi dedik. Y ekseniydi. Neye bakıyordum? Grafik nereden başlıyor, nereye gidiyor? Bir de tanım kümesine bak. Grafik buradan başlıyor, tanım kümesi dediği için şuradan alacağım hocam. Buradan alacağım. Nereye kadar gitmiş grafik? Gidiyor, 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 gidiyor. beşe kadar. O zaman diyeceğim ki hocam benim tanım grafiğimin tanımlı olduğu yerler eksi üçten beşe kadar. Ama grafiğe bakarsan şurada içi boş noktalar var. Bunlar arkadaşlar fonksiyon grafiklerinde gördüğünüz tanımsızlıktır. Yani sen gidip x'ten biri aldığın zaman iki değerini vermiyorsun. Çünkü içi boş, tanımlı değil o noktada. O yüzden bu noktaları da çıkarman lazım. Nasıl yani hocam? Hemen şunu gördün hocam. Bir kere eksi üçten nereye kadar? beşe kadar benim tanım kümem. Ama eksi üç dahil mi? beş dahil mi? Bir de burada bir gitmiş gitmiş ikiyi vermiş mi vermemiş mi? İçi boş. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Eksi üçü aldın. Bak burada eksi üç, eksi dört değerini veriyor. İçi dolu bir nokta var. O yüzden diyeceksin ki tanım kümesinde eksi üç dahil, eksi dört değerini veriyor. Devam ettim ettim zaten bur- burada hala alıyorum. Bütün tanım kümem Tanım kümem sağlanıyor şu an. Gitti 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 gitti. bire kadar geldi hocam. Şu bir iki değerini veriyor mu? Burada içi boş, işte vermiyor. O yüzden o noktayı o tanım kümesine alamazsın. Almayacaksın. Bunu çıkartacağız. O bir aklında. Biri çıkartacağız. Bir de ne var? Hocam burada hala sağlıyor mu? Evet bak al x'i x dönüştürüyor. Bir değer veriyor. Aldım dönüştürdü, bir değere denk geldi. beşi alacak mıyım? E beş de gitti gitti dört değerini veriyor mu? İçi boş. O zaman bir ve beş noktalarını da ne yapacağız arkadaşlar? Çıkartacağız buradan. O zaman diyeceksin ki benim tanım kümem eksi üçten beşe kadar ama beş dahil Olmayacak hocam. beş de çünkü bakın burada içi boş. Çıkartacağım. Neyi çıkartacağım? Bak burada bir noktada da daha dahil değildi. İçi boş. Hocam bir noktasını da çıkartacağım. Niye burada aralık yaptınız, burada nokta? Burada tek bir noktayı çıkartıyorum. O yüzden bu şekilde gösterilir arkadaşlar. beşi de almadım çünkü bak beş de tanımlı değil arkadaşlar. dört değerini vermiyor. İçi boş. üçü aldım, içi dolu. İşte tanım kümem budur diyeceğim. Geldim görüntü kümesine. Görüntü kümesi neydi hocam? Y ekseniydi öğretmenim. Hemen bakıyorum. Y'ye bakacağım bu sefer. Buradan başlıyordu. En aşağı sınırım eksi dört değerini vermiş. Eksi dördü aldım. Hocam şimdi aldım, çarpıyor, bir değer veriyor zaten. Eksi dört artı dört aralığında mı gidip geleceğim ben görüntü kümesini bulurken? Evet hocam. Peki eksi dört dahil mi? E, içi dolu bak. Eksi üç noktasını aldın. Eksi dördü vermiş, içi dolu. O zaman bu dahil. Bunu oluşturdum. Çıktım, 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 çıktım. Hocam burada bir değerini aldığım zaman iki değerini vermiyor. Tanımsızlık yaratıyordu, vermiyordu. O yüzden iki noktasında değer görüntü kümesini alabilir miyim? Alamazsın arkadaşım. Niye alamazsın? Çünkü burada tanımsızlık yaratıyor. O noktayı da çıkartacaksın. Peki dördü alabilir miyim? dörde kadar zaten benim görüntü kümem. Onu da alamazsın. Çünkü bak beş noktası tanımsızlık yaratıyor. dört değerini vermiyor. O zaman dörtten açık olacak. Aralık yazdım ama bir noktayı unutma. İçinde bir noktada tanımsızlık yaratıyordu. Onu da çıkartacaktım. O zaman fark dedim. Hangi nokta? Görüntü değer kümesinde, görüntü kümesinde iki noktasında çıkartacağım hocam dedim. İşte bu grafikleri de bu şekilde yorumlayacağız arkadaşlar. Tanım ve görüntü kümelerini bu şekilde bulacağız. Hadi bir de buna bakalım. Burada hocam grafik yok. Birbiri devam etmiyor ki. Aslında burada farklı şu var. Bak hep ikisinde de arkadaşlar bir yerden bir yere gitmiş. Yani uzamıyor, bitmiş. Doğru parçası. Doğru parçası. Burada başlayıp burada bitirmiş. Bak burada ok görüyorsun. Bu ne demek? Devam ediyor demek. Bu ne demek? Bu da devam ediyor hocam. Peki ben bunların görüntü kümelerini, tanım kümelerini nasıl oluşturacağım? Geliyorsun diyorsun ki hocam burası zaten x eksenim benim tanım kümemde. Burası benim y eksenim benim görüntü kümemde. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Diyeceğiz ki hocam şimdi tanım kümesi nasıl oluşturacağım? Nerede tanımlı, nerede değil? Tanım kümesi neydi? Hemen hatırlıyorum. X ekseniydi hocam. Ama hocam grafik buradan başlıyor, böyle gidiyor. Burada hiçbir yerde tanımlı değil ki. Burada çünkü çizilen bir çizgi yok, grafik yok. E bu, bu da burada başlıyor, aşağı doğru gidiyor. Aslına bakarsan şunu diyebilirsin. Şuraya bir oluşturalım. Hocam tanım kümesini yazıyorum. Eksi üçü alıyorum. Doğru mu? Eksi üç de tanımlı. Nereye doğru gidiyor? Eksi üçten sola doğru. O da eksi sonsuza kadar devam eder. Hocam o zaman bu eksi sonsuzdan açık, eksi üç kapalı aralığında tanımlı. Evet, peki bu nerede tanımlı? Hocam bu da tanım kümesini oluşturuyorum. O yüzden x eksenini alıyorum arkadaşlar. bir ama içi dolu olduğu için biri de dahil alıyorum. Eksi üçte olduğu gibi. Bu da birden artı sonsuza kadar gitmiş.
Ama sonsuzlarda hep açık aralık kullanıp bunların birleşimidir. Doğru mu? Şu an benim tanım kümem. Şu an doğru yaptın. Ama niye uzatıyorsun? Olay bu. Artık mantığı anladın. Çünkü burada gittin gittin gittiğin zaman burada grafik yok ki üstüne çarpsın, fonksiyon dönüştürsün, bir değeri versin. Eksi üç ve bu tarafında çarpar bir değere denk gelir, çarpar bir değere denk gelir. bir ve sonrasında çarpar bir değere denk gelir, çarpar bir değere denk gelir. Yani hocam kısacası eksi üç ve bir aralığında bu grafik tanımsız. Yok. Ama siz bana tanım kümesini soruyorsunuz. Tanımlı olduğu kümeyi. E o zaman şöyle yaparsın. Ya bunu yazarsın mantıken ya da dersin ki hocam şu x ekseni tüm reel sayılardan oluşmuyor mu? Evet. O zaman ben şöyle yazsam tüm reel sayılardan tanımsız olduğu aralığı çıkarsam geriye yine bu kalmaz mı zaten tanımlı olduğu aralık? Evet. En basiti odur arkadaşlar. Dersin ki hocam eksi üç ve sonrasında tanımlı, artı bir ve sonrasında tanımlı. E, tanımsız olduğu eksi üç bir aralığı var. O zaman ben ne yapayım? Tüm reel sayılardan tanımsız olduğu aralığı çıkartayım. Reel fark dedim. Peki eksi üç bir. E, eksi üç ile bir hocam tanım kümesinin içinde. Ben tanımsız olduğu aralığı çıkaracağım. O zaman dersin ki eksi üç bir açık aralığı dersin. Çünkü tanım kümesinin içinde eksi üç ile bir. Açık aralık olarak alırsan arkadaşım bunlar dahil değil zaten şu anda da. Ne, ne dedin? Reel sayılardan eksi üç bir açık aralığını çıkartırsan geri kalan tanımlı olduğu kümeyi bulursun dersin. Şimdi geldim görüntü kümesine. Görüntü kümesi de hocam şurası değil miydi? Evet orasıydı. E, görüntü kümesine de y'ye bakıyordum. Şimdi eksi üç, üç değerini vermiş. Buradan ve sonrası görüntüler, görüntülerini oluşturuyor. Burada da hocam biri aldım eksi iki değerini ve buradan aşağısı görüntüleri oluşturuyor. Şimdi ayrı ayrı işte üçten artı sonsuza kadar, eksi ikiden eksi sonsuza kadar yazıp birleştireyim mi? Yoksa şöyle mi diyeyim? Yine y ekseni tüm reel sayılardan oluşuyor. Reel sayılardan şuradaki tanımsız olan tarafı çıkart. Görüntüsü olmayan tarafı çıkart. Aynı yukarıda yaptığımız gibi. Hocam reel sayılardan üç eksi iki aralığını çıkartırsam geri zaten bana görüntülerin olduğu kümeyi verir. Hocam peki burada kapalı parantez mi yapacağım, açık parantez mi? üç değeri görüntünün içinde, bak üç değerini veriyor, içi dolu. Bu görüntünün içinde, çıkardığın yerde olmayacak. O yüzden üçten açık yapacaksın. Hocam eksi iki, e bir koyduğun zaman fonksiyon eksi iki değerini de veriyor, içi dolu. O yüzden eksi ikiyi buraya çıkardığın yere dahil etmeyeceksin. O yüzden burada da açık aralık koyacaksın arkadaşım. İşte gençler iki tane farklı grafik örneğinde de mantık budur. İki türlü de Bilirsin. Grafiklerde tanım ve görüntü kümesi bulma bu kadar gençler. Soru çözerek daha iyi oturtabilirsiniz. Geldim şimdi polinom fonksiyonların tanım kümeleri. En, en geniş tanım kümesi bulacağız arkadaşlar. Rasyonellerin en geniş tanım kümelerini, köklerin, trigonometrik fonksiyonların en geniş tanım kümelerini irdeleyeceğiz. Önce kısaca polinomu vereceğim. Çok zor değil. Polinom fonksiyonların en geniş tanım kümeleri bulunurken önce polinom nedir? Bunu zaten biliyorsun onuncu sınıftan. Hocam polinom x'lerin şu üzerleri daima doğal sayılardan oluşacak. İşte ne eksili olacak, ne rasyonel olacak, ne negatif rasyonel olacak. Sadece sıfırdan sonsuza kadar olan kümeden sayılar olacak x'lerin üstleri. O yüzden ben bunlara ne derim? Polinom fonksiyon derim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten bu da polinom bir fonksiyon. Bunların en geniş tanım kümeleri nedir? Yani sen gidip reel sayılar kümesinde bütün x yerlerine bütün reel sayıları koyduğum zaman bu yine sağlanır mı? E sağlanır tabii ki. O zaman diyeceğiz ki hocam polinom fonksiyonların tanım kümeleri daima, hatta en geniş tanım kümeleri ta, daima gençler tüm reel sayılardır. Çünkü sen reel sayılar kümesinden git kök üç koy, kök yedi koy x yerine yine sağlar ki. Yani şu ifadeyi tanımsız yapan bir reel sayı yok polinom fonksiyonlarda. O yüzden arkadaşlar tüm reel sayılar polinom fonksiyonların tanım kümesinin içinde vardır ve sağlar. Tanımsızlık yaratan bir reel sayı yoktur polinom fonksiyonlarda. O yüzden arkadaşlar diyoruz ki polinom fonksiyonların en geniş tanım kümesi bu örnekte tanımsız yapan hiçbir x olmadığı için, reel sayı olmadığı için bunun en geniş tanım kümesi tüm reel sayılardır. Çünkü x yerine hangi reel sayıyı koyarsan koy tanımsızlık yaratmaz, fonksiyonu sağlar diyoruz. Şimdi rasyonel fonksiyon, asıl önemli yer burası arkadaşlar. Rasyonel fonksiyonların tanım kümelerini de unutma bak, rasyonellerle ilgileniyorsun. Şunu hep unutuyorsun. Paydayı tanımsız yapan değeri çıkartmayı hep unutuyorsun. Olay şu, bir fx fonksiyonun var. Gx fonksiyonu hx fonksiyona bölünmesiyle elde ediliyor. Biz bunlara A bölü B şeklinde kesirli olarak yazıldığı için rasyonel fonksiyonlar diyoruz gençler. Hocam şurada demişsiniz ki hx sıfırdan farklı olsun. E sıfır olursa tanımsız olur zaten. Nasıl bulacaksın tanım kümesini? Tanım, tanım kümesini soracağı için ben tanımsız yapan bütün x'leri çıkarmalıyım tanım kümesinden. O zaman hocam benim dikkat edeceğim rasyonel fonksiyonlarda paydayı tanımsız yapan, hx'leri tanımsız yapan tüm x'leri çıkarmak olacak. İşte ben bu tip fonksiyonlara rasyonel fonksiyon diyeceğim. Bir tane örnek yazmışım arkadaşlar. Fx iki bölü x çarpı x kare eksi dokuz rasyonel fonksiyonu yazmışım sana. Soru ne soruyor? Tabii ki en geniş tanım kümesini soracak. En geniş tanım kümesi nedir diyor. Hocam Bütün x'ler bunu sağlar. Yanlış. Bunun bir şeyleri, bazı x değerleri bunun paydasını sıfır yapıyor. Paydayı sıfır yapan tanım kümesini nasıl sağlasın? Tanımsızlık yaratıyor. Nasıl tanım kümesine koyacaksın paydayı tanımsız yapan x değerlerini? O zaman hocam ben rasyonel fonksiyonlarda neye dikkat edeceğim? Diyeceğim ki bütün reel sayılardan paydayı tanımsız yapan x değerlerini çıkartırsam işte bana o rasyonel fonksiyonun en geniş tanım kümesini verir. Aynen öyle arkadaşlar. Mantık odur. Hadi şuraya çözelim onu birlikte. Daha sonra da devam edelim fonksiyonlarımıza. Ben bu arada tahtayı silerken siz de defterinizde çözmeye çalışın. Doğru mu yanlış mı kontrol edin. Artık bence olayı anladınız. Hadi bakalım hocam. Rasyonel bir fonksiyon vermiştiniz. Yine biz şöyle yazalım. Fx eşittir iki bölü x çarpı x kare eksi dokuz. Benden en geniş tanım kümesini mi istiyordu? Evet. Hocam tüm reel sayılar sağlar dersen yanlış demiş olurdun dedim sana. Tüm reel sayılardan çıkması gereken bir yer var. Ne yapacağız hocam peki? Paydayı tanımsız yapan değerleri tanım kümesine alamazsın. Adı üstünde tanım kümesi bunu tanımsız yapmayacak değerler. O zaman hocam ne yapıyorum? Rasyonel fonksiyonlarda her zaman paydayı sıfır yapan değerleri tüm reel sayılardan çıkartırsam işte o benim tanım kümem olur. Hocam peki paydada x çarpı x kare eksi dokuz var. Bunu sıfır yapan değerleri şöyle bulabilirim. Ne, nedir sıfır yapan değerler? Hocam x çarpı, e şunu da bir ayır bakalım. Ya bu sıfır olacak ya bu sıfır olacak. Doğru mu? Hocam burada iki kare farkı var. Yani x'in karesi eksi üçün karesi, o da x eksi üç çarpı x artı üç diye ayrılırdı biliyorsunuz. Eşittir sıfır. Hocam üç tane x değeri var. Burası sıfır olursa tanımsız yapar. Bir x değeri üç olursa tanımsız yapar. Bir de x değeri buradan, bunları tabii ki anladığınız olayı sıfır eşitleyerek yapıyorum. Eksi üç olursa payda tanımsız olur. Yani şuradaki üç tane x değeri senin paydanı tanımsız yapar. Tanım kümesinde yeri yok bunların. O zaman diyeceksin ki bu, bu rasyonel fonksiyonun en geniş tanım kümesi, tüm reel sayılardan neyi çıkaracağım? Paydayı sıfır yapan değerleri. Yani eksi üç, sıfır ve üçü çıkartırsam zaten tanımsız yapanları attım. Reel sayılardan geri kalan bütün x'ler bu rasyonel fonksiyonu sağlar hocam dersiniz. Gençler, rasyonel fonksiyonların soru çözümlerini de devam edeceğiz. Elimde soru varsa çözmeye devam edeceğim. Daha sonra köklere geçeceğiz. Teşekkür ediyorum.